Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda Binance ile ilgili bir video çekeceğiz. Aslında Binance ve Paribu ile ilgili bir video çekeceğiz diyebilirim. Çünkü e, çoğu arkadaşımız Paribu borsasını kullanıyor Türkiye'de ve bu borsadan Binance'e paralarını geçirmekte sıkıntı yaşıyorlar. E, Binance borsasının da hem kaldıraçlı işlemler olsun hem staking işlemleri olsun birçok avantajı olduğu için birçok insandan Binance'e doğru bir talep var ama nasıl bu tarafa geçeceğini veya bakiyesini geçireceğini bilmiyor. Bundan dolayı bu videoda Paribu'daki paramızı nasıl Binance'e göndeririz bunu öğreneceğiz. O zaman hemen videoya başlayalım. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Biliyorsunuz ki kanala abone olmak ve beğen butonuna basmak ücretsiz. Eğer hala bir Binance hesabınız yoksa da Binance'te nasıl hesap açılır, Binance nasıl kullanılır, Binance'e yeni giriyorsanız bunların hepsini anlattığım bir oynatma listem var. Onu sağ üst köşeye kartlara bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Binance rehberi adı altında Binance'te bulunan bütün özellikleri anlatıyorum. Paribu'dan Binance'e yeni geçiyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi hemen Paribu'ya geçelim. Buradan hesabım var benim zaten. Şu bölümden sağ üstten cüzdana tıklayacaksınız. E, bu biz e, para gönderme işlemini Binance'e Tether aracılığıyla yapacağız. Siz de cüzdanınızdaki bütün parayı bakiyeyi göndermek istiyorsanız Tether olarak gönderebilirsiniz. Yani hepsini Tether'e çevirin. Sonrasında da Binance'e gönderin. Ben bunu yaptım açıkçası bu gönderimi gerçekleştirirken ilk yaptığımda. Size de bunu yapmanızı tavsiye edebilirim. Yani neyi ne, ne kadardan aldığınızı biliyorsanız, temelli göçüyorsanız Paribu'dan bu yapılabilir. Nasıl çekeceğiz peki paramızı? İlk önce Tether'e çevireceğiz. Tether'e çevirmeyi de zaten biliyorsunuzdur Paribu kullanıyorsanız. Tether aldıktan sonra, yani U S D T aldıktan sonra bakın sağ e, tarafta çek diye bir buton var. Tıklıyoruz. Ve şu bölümden U S D T çeke geliyoruz. Evet, burada bizim birer adres girmemizi istiyor. Bu adresleri nereden bulacağız? Bunu da Binance'den bulacağız. Çünkü biz Binance'e para göndereceğiz. Binance'de de bir üyeliğiniz yoksa komisyon indirimiyle videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan e, linki kullanarak kendinize bir üyelik açabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi Binance'e geldim. Hesabıma giriş yaptım. Bakın burada sağ üst köşede spot e, cüzdanı yazıyor. Buradan e, yatırma ve çekme yazıyor gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşıma benim buradaki cüzdanım çıkacak. Bekleyelim açılsın. Bakın açıldı. Ana hesabımın hepsini burada görebiliyorum. Şu an benim bakiyem gizli mesela. Buradan benim yatırmaya tıklamam lazım. Neden? Çünkü ben Binance'e para yatıracağım. Bundan dolayı yatırmaya tıklayacağım. Ne yatıracağım arkadaşlar? U S D T, Tether yatıracağım. Neden? Çünkü en düşük gönderim ücreti U S D T'de. Hani diğer e, kripto paralarda daha düşük olabilir tabii ki ama e, Stabil coinlerde en düşük gönderim ücreti U S D T, U S D T'de diyebiliriz. Sadece bir dolar kesiyor. Buradan coin seçmemi istiyor. Hemen buradan U S D T'yi buldum ve seçtim. Şimdi burada bir ağ seçmem gerekiyor. Buradaki A'yı ben T R C yirmi olarak seçeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü T R C yirmi ağında gönderim maliyeti sadece bir dolar. Eğer burada siz E R C yirmiyi seçerseniz, bakın burada da E R C yirmiyi seçtim. Burada da E R C yirmiyi seçerseniz e, işlem ücretiniz on dolar olacak. bir dolar bile göndersiniz. Bundan dolayı burada T R C yirmiyi seçmek, aynı şekilde burada da T R C yirmiyi seçmek çok önemli. Burada atıyorum yanlışlıkla E R C yirmi seçerseniz burada T R C yirmi kalırsa bunu buradan alıp adres bölümüne yapıştırdığınızda maalesef paranız gitmez. Yani buradaki T R C yirmi ile buradaki T R C yirmi eş olacak arkadaşlar. Bunlar eşse hemen buradan bu adresi kopyalarsınız. Alıcı adresi bölümüne gelirsiniz. C T R L V yaparsınız. Gördüğünüz gibi ekledim ben. Ne kadar göndermek istiyorsanız onu buraya yazarsınız. Atıyorum bin dolar. Benim şu an para bu hesabımda para yok ama hani bir, bin dolar yazdım. bin doları göndereceğim. bir dolar kesecek benden bin dolar için. Ben buraya istersem on bin dolar yazayım, yine bin, e, bir dolar keser. yüz bin dolar yazayım, yine bir dolar keser. Değişmez, böyle bir avantajı var. Bunu da seçtikten sonra T R C yirmi U S D T adresi Binance'ten kopyaladım, yapıştırdım. Kontrol ettim doğru mu yanlış mı diye. Tether çeke basarak paramızı Binance'e bu kadar basit bir şekilde aktarabiliriz. E, Paribu'dan Binance'e para göndermek de bu kadar basit ve kolay. Açıklama kısmına bir şey yapmanız, yazmanıza gerek yok. İsteğe bağlı gördüğünüz gibi. Paribu'dan Binance'e para göndermek için minimum otuz U S D T'niz olması gerekiyor. Yani otuz U S D T'nin altında para göndermeye çalışırsanız gönderemiyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video yardımcı olmuştur. Eğer halen Binance hesabınız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linkten kendinize komisyon indirimiyle bir Binance hesabı açabilirsiniz. Biliyorsunuz ki Binance'te birçok ayrıcalıklar var Türkiye'deki yerel borsalara kıyasla. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.